Bugünümüzün ilk dersi özel bir güç kullanmadan soframızı dikkatlice hazırlamak. Böylece... Bunu sen nasıl, ne zaman, ne...
Ne oldu?
Özel güç yok demiştim. Dostluk dersini yapabilmemiz için toynaklarını kullanman gerek.
Aa, sen sofrayı hazırlamak deyince el alışkanlığı işte.
Özel güçlerini kullanmasaydın şöyle dediğimi de duyardın. Bu tabak senin başını temsil ediyor. Bu kaşık kalbini ve bıçaklar da keskin olur. Bıçakları dikkatli kullanmalısın. Sofrayı kendimiz hazırlasaydık bu benzetmeler daha anlamlı olacaktı.
İstersen geri alabilirim.
Bu yemek için hazır olduğundan emin olmam gerek. Prenses Celestia dostluk derslerinin nasıl gittiğini görmek için yarın uğrayacak.
Sadece sen, ben ve Prenses Celestia olacaksak neden 4 kişilik servis var?
Çünkü senin yeni bir arkadaş edinmen gerekiyor. Böylece prenses ne kadar fazla yol aldığını görmüş olur ve tabii ne kadar iyi bir öğretmenin olduğunu da.
Ama ben senin bütün arkadaşlarını seviyorum.
En güzel kısmı da burası. Yeni bir arkadaş edinmek zorundasın.
Yeni bir arkadaş mı? Tamam. Ben şimdi özel güçlerimle Ponyville'deki herkesi kendime arkadaş yaparım ve bu sorun da hallolmuş olur.
Starlight.
Şaka yapıyorum. <laughs>
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Bir bakalım. Equestria'nın en dost canlısı bölgesi Ponyville'dir. O kadar da zor olmasa gerek.
İkinci bir fırsat.
Yeni bir arkadaş mı arıyorsun? Tam da sana göre birini tanıyorum. Bayan Starlight Glimmer, bu pony de Bayan Cake.
Nasılsın tatlım? Pasta mı yapıyorsunuz? Yardım edeyim mi?
Aa, Bayan Cake yeni arkadaşınız size ne yaptı bakın.
<laughs> Yeni arkadaş mı? Kulağa çok hoş geldi. <gasps> Şu başıma gelene de bakın. Özel güçlerine böyle güzel pastalar yapıp beni işimden mi etmek istiyorsun sen?
Oh.
Özür dilerim.
Doğruyu söylemek gerekirse tadı nefis olmuş.
Sanırım sana uygun bir arkadaş tanıyorum Starlight. Big Mac'le tanışmalısın.
Merhaba.
Yalnız pek konuşkan biri değildir.
Doğru.
Bak bu çok kötü. Oysa ben sohbete bayılırım.
Bir dakika, sen az önce bir şey yaptın bana. Aa, neler oluyor? Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Bir anda çenem düştü. Hem çok hızlı hem de düzgün konuşmaya başladım. Nasıl oldu bu peki? Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Ay, yeter, durdur şunu.
Ama konuşmayan biriyle arkadaş olamazdım ki. Ama karşımdakilerin istediğim gibi davranması için güçlerimi kullanmam da pek doğru değildi tabii ki. Tamam, eski haline döndüreceğim.
Yeni arkadaşlar edinmenin sırrı ışık ve neşe saçmaktır. İlk izlenim bu gibi durumlarda çok önemlidir.
Verdiğim ilk izlenimi unutmana çok sevindim.
Ah, herkes ikinci bir fırsat hak eder. Ah, bekle, aklıma harika bir fikir geldi. Üzerine pastel renk bir ipek düşündüm. Ve içine de kabarık bir kumaş.
Kıyafet arkadaş edinmeme yardımcı olur mu?
Ah, doğru bir kıyafetle her türlü şeyi yapabilirsin tatlım.
Ne zaman hazır olur?
3 hafta sonra.
Ama yemek yarın akşam.
Ah, pekala, bir şapkaya ne dersin? <clears throat> Havanı değiştirir.
Olmasa daha iyi.
<laughs> Dış görünüşün yüzünden hiç kimse seninle arkadaş olmaz. Edineceğin yeni arkadaşın da şık ve havalı görünmesi gerekiyor.
Senin gibi mi?
Evet ama beni zaten tanıyorsun, olmaz. Aa, Spitfire, affedersin.
O da kim?
Oh, Harikalar Diyarındaki en harika pony. Gel hadi sizi tanıştırayım. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Önce şu sorumun cevabını alsam. Harikalar Diyarı nedir?
Aa, sen Harikalar Diyarı'nı hiç duymadın mı? Aa, nerede yaşıyorsun sen?
<laughs> Sanırım buradan epey farklı bir yerde.
Doğru ya.
<laughs> Sen çok tatlı bir şeysin ama Twilight'ın aklındaki arkadaş değilsin. Ah, neler oluyor? Burası Ponyville. Burada bile arkadaş bulamıyorsam bende bir sorun var demektir. Ah. Pekala, sakin ol. Kimse gergin biriyle arkadaş olmak istemez. Gerginlik yok. Gerginlik yok.
İşte tam ihtiyacım olan şey.
Ah, bir de bana sor.
Senin de ters giden günlerin oldu mu?
Benim neredeyse her günüm ters gider.
<laughs>
Bundan sonra Ponyville'e her gelişimde buraya uğrayacağım.
Ben de buralı değilim. Yeni arkadaşlar edinmeye çalıştım ama başaramadım. Yüzüme söylemiyorlar ama sanırım herkes geçmişimi biliyor. Ben eskiden sanki birazcık yani çok azıcık kötülük yapan şaşkın biriydim.
Poniler beni de geçmişimle yargılıyor.
Nihayet işte anlaşabileceğim bir pony.
Çorba kaşığı, salata çatalı, tatlı kaşığı, çilek çatalı. Bu dostluk denen şeyin en etkili güç olduğunu düşünmeye başladım. Gerçekten harika bir şey. <laughs>
Twilight, ne oldu bil? Yeni bir arkadaş edindim.
Bak işte bu çok güzel bir haber.
Harika bir pony.
Çok iyi.
Çok da güçlü biri.
Güçlü mü dedin?
O çok.
Merhaba prenses.
Trixie?
Siz tanışıyor musunuz?
Öyle de denebilir.
Aramızda bazı anlaşmazlıklar vardı ama önemli olan Twilight'ın ikinci bir şans vermesi. İnanır mısın, buna çok mutlu oldum.
Bu arada seni Ponyville'e hangi rüzgar attı?
Muhteşem ve güçlü Trixie buraya yeni gösterisini sahnelemek için geldi ve herkesi bu gösteriye davet ediyor. Gösterinin adı pişman olmuş üzgün Trixie'nin Equestra özür turnesi olacak.
Fazla uzun bir isim olmamış mı?
Merak etme, işe yarar.
Starlight, bir saniye gelebilir misin? Sana bir pony ile arkadaş ol dedim, evet, ama senin geçmişinle onun geçmişini düşününce onun uygun bir arkadaş olacağından emin değilim.
Fakat ne yapmış olursa olsun onu affettin, öyle değil mi?
Tabii ki, sadece o pek iyi bir pony değildi.
Ama sen bana herhangi bir pony dedin. Ve ben de Prenses Celestia'nın sana güvendiği gibi senin de bana güvendiğini düşünmüştüm.
Haklısın, sana güveniyorum. Yeter ki yemeğe geç kalma.
Teşekkür ederim Twilight. Pişman olmayacaksın.
Umarım olmam.
Bu Ponyville'in bugüne kadar gördüğü en güzel gösteri olacak.
Aa, şuraya bak, gördün mü? Anlaşılır gibi değil. Buna inanamıyorum. Hadi.
Her pony sana ikinci bir fırsat vereceğini söyleyecektir. Ama kalplerinin derinliklerinde asla unutmayacaklardır.
Ben de bundan korkuyorum aslında.
Ha.
Neyin var?
Twilight'ın benim için söylediklerini duydum. Evet, çok haklıydı. Ben iyi biri değildim. O yüzden benimle arkadaş olmanı istemeyişini anlıyorum.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun? Sen benim bu konuda nasıl hissettiğimi anlayan ilk ponisin.
Bir sır versem saklayabilir misin?
Arkadaşlar ne içindir ki?
Çok kötü şeyler yaptım. Çünkü bunları Twilight'ı kıskandığım için yaptım. O her konuda o kadar başarılı ki ben de onu bir şeyde alt etmek istemiştim.
Sırrın bende güvende olacak.
Teşekkür ederim. Arabayı boşaltmama yardım eder misin? Arabamla yollarda çok uzun zaman gittim. O yüzden biraz çok azıcık dağınık olabilir.
Ben yardımcı olurum. Derleyip toplama işinde son derece iyiyimdir. Ayrıca özel güçlerde ve konuşmakta da. <laughs> Psst, psst, psst. Şşş. Hemen geliyorum. Toynağıma sivri bir şey batmış da.
Tamam, araba hemen sağ köşede.
Anlat bakalım, yeni arkadaşına nasıl gidiyor?
Harika. Bunu tuhaf bir şekilde sormadığın için teşekkür ederim.
Çünkü bir sebepten dolayı arkadaşlığınız yürümezse sana kendi arkadaşımı tanıştırabilirim.
Merhaba, memnun oldum.
Hayır hayır, artık dışarı çıkabilirsin. Müzik seviyorsun değil mi? DJ Pony 3 bu akşam Celestia ile yiyeceğimiz yemek için sana çok uygun bir arkadaş olabilir. Olur ya, son anda bir değişiklik yapmak istersen. <laughs>
Bu durumda sen bana bugün sana güveniyorum derken aslında sana güvenmiyorum demek istemişsin, öyle mi?
Kim ne söyledi unuttum. Doğrusu ne dediğimi hatırlamıyorum. Ya sen? Starlight, sadece sana göz kulak olmak istiyorum.
<sighs> Çok teşekkür ederim. Ama Trixie konusunda yanılıyorsun. O da tıpkı benim gibi. Aramızda gerçek bir bağ var.
İşte ben de tam olarak bundan korkuyordum. Au, ona ne dersin?
Ah, lütfen Twilight. Yardım etmek istediğinin farkındayım ama iyi bir pony olacaksam kendi arkadaşımı kendim seçmeliyim.
Trixie'nin bu konuda sana yardımcı olabileceğinden emin misin?
İşe bak. Trixie haklıymış. Sen ona ikinci bir fırsat falan vermemişsin. Merak ediyorum, acaba benim hakkımda gerçekten ne hissediyorsun?
Au, bak bu pony sana çok uygun.
Ah!
Düşünüyordum da Twilight'ın her konuda senden iyi olduğunu söylemiştin. Ama bu doğru değil. Özel güçlerde sen daha iyisin.
Sadece kötülük yapan özel güçleri bildiğim zamanlar ama o sayılmaz. Tuhaf bir hikaye, anlatmama gerek yok.
Ben sahnedeki güçleri kastetmiştim.
Evet, tabii ki. Harika mı? Evet. Etkili mi? Elbette. Ama hala çok iyi değilim. Ne kadar güçlü olursam olayım hala yapmayı başaramadığım bir numara var. Ne yaptıysam onu başaramadım. Çok hızlı bir mantikor kurtuluşu numarası. Bunu yapabilen sadece bir pony var. Kahramanım Huftini. Aslan başlı, akrep kuyruklu bir mantikorun ağzının içine atlıyorsun. Mantikor seni iyice çiğnedikten sonra yutuyor ve sonra sen sahnenin diğer tarafındaki bir kutudan çıkıyorsun. Hem de tek bir sıyrık bile almadan.
Ah, kulağa çok şey geliyor.
Tehlikeli mi?
Hayır, çok güzel diyecektim.
Güzel bulacağını bir şekilde biliyordum. Bunu nasıl yaptığını bilmiyorum. Bu numarayı deneseydim Mantikor beni çiğneyip bir güzel yutardı.
Tabii özel güçlerini kullanmamışsan.
Elbette. Ve bende de yeterli değil.
Hayır, öyle demedim. Ben yardım edebilirim. Sen numaraya başlarsın ve Mantikor seni çiğnemeden hemen önce özel güçlerimle seni kurtarıp siyah dolabın içine gönderirim.
Evet, bence bu taktik işe yarayabilir. Ama küçücük bir hata yaparsan zarar görebilirim.
<laughs> İşin içinde özel güç varsa asla hata yapmam. Belki ben de senin gösteri yardımcısı ponin olurum ha?
Bizim meslekte bu yardımcılara asistan denir. Bu arada daha önce hiçbir pony bana yardım teklif etmemişti.
Olsun, ben seve seve ederim.
Senin sayende bu diyarın gelmiş geçmiş en güzel gösterisini sunacağım. Bunun mümkün olacağını bile düşünmemiştim. Bu akşam harika bir gösteri hazırlayacağız.
Ah, ben gelemem. Bu akşam Twilight'la çok çok önemli bir yemeğimiz var.
Oh.
Sana biraz içimi dökebilir miyim?
Arkadaşlar ne içindir?
Twilight bana güvendiğini söylese bile kendi arkadaşımı seçme konusunda bana hiç güvenmediğini gösterdi. Ah, galiba sen haklıydın. İkinci bir fırsat verilmiyor.
Hah, keşke sana şaşırdığımı söyleyebilseydim. Aa, Prenses Twilight artık sevinebilir. Çünkü benim sahne gösterim bu akşam olacak. Bu yemeğe ille de gitmek zorundaysan seni anlarım, üzülme. Neyse, umarım yeni asistanım olmadan yapacağım mantikordan kurtuluş numarasını zarar görmeden başarabilirim.
Starlight Glimmer birazdan gelir. Her an içeri girebilir. Her an gelebilir. <laughs> Bu arada konuklarımızı takdim edeyim. Dostluk derslerimiz o kadar iyi gitti ki kendisine 3 yeni arkadaş buldu. Arkadaşlık seçiminde çok başarılı bir pony. Bunu nereden kimden öğrendi bilmiyorum. <laughs>
Starlight Glimmer mı? Sen onun için tuhaf bir kız demiştin. Neler oluyor? Ha, karnım acıktı. Bu durumdan hiç hoşlanmadım.
Cranky Doodle ne kadar komiksin. Bir saniye izin verirseniz mutfağa bakıp geleceğim. Belki de enginarların içine düşüp kaybolmuştur. Hemen dönerim. Starlight Glimmer'ı gören oldu mu? Onu arıyorum. Trixie.
Gösterinin adı pişman olmuş üzgün Trixie'nin Equestria özür turnesiymiş.
Gereksiz şekilde uzun olmamış mı?
İşe yarayan bir isim oldu. Bu benim hayatımın en güzel gecesi olacak. Aa, özür dilerim. Hayatımızın diyecektim.
İnan ki o sıkıcı yemeğe gitmediğimiz için çok mutluyum.
Bana haber vermeye zahmet etmeden yemeği iptal mi ettin? Prenses Celestia'nın dakikalardır seni sofrada beklediğinin farkında mısın acaba? Gümüş yemek takımlarıyla baş başa oturuyor.
Evet ama...
İşte sırf bu yüzden Trixie ile arkadaş olmanı istemedim.
İşte söyledin. Sen bana hala güvenmiyorsun. Ama bir şey değil mi prenses? Sen bana ikinci bir fırsat vermişsin vermemişsin umurumda değil. Starlight ikimizin arasında bir seçim yaptı ve beni seçti. Senin öğrencin beni seçti. Duydun mu? Beni tercih etti. Yani ha, ben kazandım.
Sen mi kazandın? Yani benimle sırf Twilight'ı alt etmek için mi arkadaş oldun Trixie?
Aynen öyle. Bir dakika, yani hayır. Bir an için boş bulundum. Seni seviyorum. Twilight'ı alt etmekte hediyesi oldu. <gasps> Oh, yanlış bir açıklama oldu bu değil mi?
Bunu anlamam lazımdı. Hiçbir pony benimle arkadaş olmak istemiyor. Sen neden isteyesin ki? <laughs>
Bekle. Düşündüğün gibi değil. Ben senin arkadaşınım. Oh.
Aferin, sen kazandın. Umarım şimdi mutlusundur.
Anlaşılan muhteşem ve güçlü Trixie gösterisine yine tek başına devam edecek.
Trixie?
Senin de istediğin tam olarak buydu aslında, öyle değil mi? Teşekkür ederim Prenses Twilight. Benim ilk arkadaşım olmak isteyen o sıkıcı poniyi başımdan aldın. İnan bana hiç üzülmedim. Kalbimin şu an 1 milyon parçaya bölündüğünü sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Buyurun gelin. Herkes gelsin. Hiç arkadaşı olmayan kötü Trixie'nin her şeyi yüzüne gözüne bulaştırma turnesine hepiniz hoş geldiniz. Gayet de işe yarayan bir isim. Sıkı durun. İnanılmaz bir şey yapacağım. Hem de bir mantikorla. Aslan başlı akrep kuyruklu mantikorun ağzına atlayarak çok tehlikeli bir numara deneyeceğim. Sakin olun. Şaşkınlığınızı bu canavarın beni çiğneyip yuttuğu ana saklayın. Ama en sonunda beni bu dolapta göreceksiniz. Aslında ben bu numarayı çok yetenekli asistanımla birlikte yapacaktım. O aynı zamanda benim ilk ve en iyi arkadaşımdı.
Starlight, ben Ponyville'e ilk geldiğimde Prenses Celestia bana seçme hakkı vermişti. Arkadaşlarımı seçmiştim. Ben de sana aynı özgürlüğü tanıdım. Daha sonra arkadaş seçimine müdahale etmemeliydim. Sen de benim gibi kendi seçimini yapmalısın. Dostlarını kendin seçmelisin.
Fakat ya Trixie gerçekten de beni seni yenmek için kullandıysa?
Gördüğüm kadarıyla onun duyguları gerçekti. Ama burada bana laf düşmez. Kararını sen ver.
Starlight, buralardaysan ve hala arkadaş olmamızı istiyorsan hadi gel de güçlerimizi birleştirelim. Lütfen. İyi bakın. Karşınızda yutulmuş ama kurtulmuş Trixie. Ve şimdi de size dünyanın en yetenekli asistanını takdim ediyorum. Ve de en iyi dostunu. Starlight Glimmer.
Trixie!
Yine ne istiyorsun?
Yanılmışım. Özür dilerim. Sen çok yetenekli bir ponisin. Ben asla böyle bir numara yapamazdım.
Teşekkür ederim prenses.
Bu kadar saat geçmesine rağmen saçlarınız hiç bozulmadı.
H X.